Hey David bu tarafta oturuyordu ha. Bak. E, lanet olsun. Neredesin David? David. Ha burada. Hey atla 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 atla.
Evet adamım.
Hey dostum ne yapıyorsun ha?
Seni sormalılar Usu.
Hey iyiyim.
Annemle uğraşıyordum.
Kimle?
Annemle. Hasta ya kadın.
Hmm, iyi iyi. Aa, ben de iyiyim de birazcık birazcık başım sıkışık ya.
Seni sormalı. Niye? Ne oldu gene?
Hey dostum biliyorsun bu baron denen herif var ya, bize araba yardımı yaptı. Para yaptı, parayı yedik. Hmm, silah yardımı yaptı, tamam silahımız da var.
Hı hı.
E, para yok.
Ha, anladım. Aslında dostum bu altımızdaki araba yeni açılan bir yer var. Orayı satsak diyorum ha. Belki ihtiyacını
Hmm. Daha düşük bir model alırız diyorsun ha, ya da birkaç tane daha iş yapana kadar.
Evet, evet. Daha mantıklı.
Pekala, bu yeni yer nerede biliyor musun?
O. Bak hemen şurası işte adamım. Görmüyor musun kalabalığı?
Oh. Ha burası.
Evet, evet. Hanımefendiye baksana.
İyi Hatun Taş.
Hı
Ey ben aracı buraya çekebiliyor muyum acaba?
hı. Çek çek çek. Bir şey olmaz herhalde. Ya. Aynen bence de bir şey olmaz. O kadar adamsın dostum.
Ne oluyor lan?
Buyurun beyefendi.
Hey dostum aracımı... Neyse.
Merhabalar.
Aracınızı şu şekilde sağa doğru parklayabilirsiniz.
Pekala.
Larusu bu kadar da değil adam mı? Kızın bir kızın jestini yapmak gerçekten beni hiç hoşnut etmiyor ha.
Hey. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek lazımmış ha.
<laughs>
Beyefendi hoş geldiniz. Aracınızı kim istiyorsanız.
Hoş buldum dostum, yıkayabilirsin.
Tamamdır, hemen parlatıyorum.
Ücret vermem ama ha.
Yok yok, ücretsiz.
Hı?
Ücret ödemeyi onu söyledim de.
Ücret. Şu anda veremeyiz de evet. <laughs>
<laughs>
Lanet olsun, altımızdaki arabaya bak, cebimizdeki paraya bak.
Evet, merhabalar bayım.
Merhaba dostum. Buranın sahibiyle ya da işletmecisiyle görüşebilir miyim?
Buyurun.
Hop oradan.
Şu hanımefendiler.
Şurada.
Ey dostum şu motoru çek şuradan. Merhaba hanımefendi.
Merhabalar beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun.
Hmm, ben şu gördüğünüz A M G aracın sahibiyim.
Hı hı.
Aracımı satmak istiyorum ama bana yardımcı olabilecek misiniz ha?
Tabii ki, tabii ki aracınızı satmanıza yardımcı olurum. Ne kadar bütçeyle satmak istiyorsunuz?
Um, hey David, bir baksana. E biz bu arabayı bedavaya aldık.
Bu arabanın piyasası ne?
Evet, bunu
Merhabalar, içeri mi geçiyoruz?
Piyasası benim bildiğim kadarıyla iki milyon var herhalde.
Gelsene.
İçeri mi geçiyoruz?
Baksana arabaya.
iki milyon. Tamam tamam Hmm, isminiz neydi bay bayan?
Evet evet evet.
Roma, Roma gel bakayım.
İsmim Angela.
Memnun oldum Angela. Benim de ismim Lawyer. Ee,
Memnun oldum Lawyer Bey.
iki milyon dolar uygun mu sizin için ha?
iki milyon.
Evet evet.
Aracı biraz inceleyebilir miyim izin verirseniz?
Pekala, buyurun gidelim.
Ivan gel canım.
Geliyorum.
Eşiniz mi hanımefendi? Şuna bak, kendini vermiş, cevap da ver.
Oğlum bir dur, bir dur, bir dur.
Hey adama boş ver eşini.
Oğlum dur, bir dur.
Evet, videoda gülmem için zor duran tipler.
Sağ olun bayım, sağ olun.
Hey hey hey, bağırmayın bağırmayın dostum.
Ee, müdürüm buraya bir ekip lazım.
Adam bana
Polis ekibi. Çünkü çok fazla şikayet.
Ee, dostum.
Problem yok. Ben bir işlem içerisindeyim.
Tamamdır.
Araca bakayım.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Siz bakının bir dakika.
Ee, isterseniz içeriye geçelim.
Hey dostum.
Araçları tanıtayım size.
Bağırmazsan sevinirim.
Ateş.
İsteğiniz bir araçları tanıtayım.
Sen, sen gördüklerine
Bayan Angela, bu kapılar bu arada çelik.
Tamamdır.
Hani kurşun geçirmez yani, sıkıntı yok.
Bilgi almak isterseniz bana ulaşmanız yeterlidir. İyi günler.
Orijinal kapı bu arada.
Yani şu an belki inanmazsınız ama bal döküp yalayabilirim o derece.
Hı hı.
Hı hı.
Gayet iyi. Pekala. iki milyon anlaşabiliriz.
O zaman tamam, ben size satayım bu aracı. Ödemeyi direkt elden yapalım
Evet evet.
Ödemeyi iki milyon hemen yanınızda.
herhalde. Pekala, bekliyorum ben burada o zaman.
Hoş geldiniz. İçecek, su, gazoz, alkol, bira. İster misiniz?
Yok yok, sağ olun bayım, sağ olun.
Buyurun Şeref Bey.
Bunların burada ne işi var? Varısı.
Çok kalabalık. Burayı dağıtabilir miyiz acaba?
Ne yapıyorlar buradan?
Sen bir de geliyorsun.
Evet. Evet evet. Buyurun bayım.
Dostum, seni bir de gelmem lazım.
Neden?
Anlamadım nasıl?
Gelin konuşacağız. Gelin.
Bizi takip etmeniz lazım. Gelin böyle.
Tamam. O zaman hızlı olsanız iyi olur.
Aa, dostum bir şey soracağım. Bu aracı kimden aldınız siz?
Ben bu aracı ne yapacaksın kimden aldığımı? Büyük bir insandan aldım.
Hayırdır, sen patronun aracını falan mı satıyorsun? Hayırdır?
Hey dostum, bu seni alakadar ediyor mu ha? Ben onunla görüşmek istiyorum şu anda.
Beni alakadar eder.
Şu anda onunla görüşmek istiyorum, tamam mı?
Dostum ister gezerim ister satarım yani, bu seni hiç alakadar etmez.
Evet.
Bizi duyuyor mu canım?
Aç camı da öyle konuşalım. Boş boş ağzını açma oradan.
Ha. Dostum aç bize ait yani, ister gezeriz ister satarız.
Hayırdır oğlum, sen patronun aracını falan mı satıyorsun?
Hey, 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 ne oluyor?
Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen bir gel benimle. Sen bir gel benimle gel.
Ee, Bayan Angela mıydı?
Buyurun.
Çekil be bayım.
Ben ben
Evet evet Angela.
Arda, arabayı hazırla.
birazdan geleceğim. Birilerinin kıçı tekme istiyor da.
Derhal patrona gidiyoruz. Arabayı getir, patrona gidiyoruz.
Hey David, atla.
Ama ben parayı hazırlamıştım.
Andaval bu adamlar Larusso. Hanımefendi onu sonra ilgileniriz biz.
Ee, birazdan geleceğiz, birazdan geleceğiz. Beni bekleyin burada.
Pekala, burada bekliyor olacağım.
Kusura bakmayın. Hey, arkamdan çık adamım.
Bekliyoruz beyefendi.
E, lanet olsun. Ne demek istiyor bu ya?
Sen ne yapıyorsun sen?
E, bin bin.
Bak.
Bera- beraber gidiyoruz zaten, bin.
Ha. Bak hemen gördün.
İyi dostum, o silah çekmediğin neyse.
Şu Rolls Royce'u takip et yoksa sıkarım kafana. Delirtme beni, sıkarım kafana şu Rolls Royce'u takip et.
Ey adamım, o silahı indirsen iyi olur ha. Yoksa bak.
Sıkarım bak.
Dostum bak.
Takip et şu Rolls Royce'u.
Hey hey hey, sakin ol.
Ahbap bu davranışı bak hiç hoşnut değil. Benim fobim var.
Lanet olası.
Şu an elimdeki Deagle'ın kafanda açılması istemiyorsan şu Rolls Royce'u hızlıca takip et.
Tamam tamam sakin ol dostum, takip ediyor işte adamı.
Tamam, takip et.
Daha ne istiyorsun?
Hey dostum, takip ediyorum. Bunu patronuna söylersem senin işini bitirir, anladın mı?
Şu an hemen patronun yanına gitmezsek bence patron da senin işindir. Sür hadi, çok konuşma.
Hey, senin ismin ne? Senin ismin ne delikanlı?
Bu seni hiç alakadar etmez. Hadi.
Hey, bana ismini söyle.
Bak bu davranışı yaşına veriyorum seninle. Bu davranışı yaşına veriyorum.
Hey David, sakin ol.
Takip et şunu.
Zaten tanıyoruz kendisini. Emin ol. Bugün ya da yarın. Ya da bir dahaki yıl.
Bugün ya da yarın.
Ben seni kafana sıkacağım.
Tamam tamam sıkarsın, ben sanki biliyorum ya.
Hey, sen benim kim olduğumu biliyor musun ha?
Takip et şu aracı.
Ben bu şehrin en ünlü tetikçisiyim.
Umurumda değil.
Lanet olsun.
Umurumda değil. Şu an kafanda şu Deagle olduğu sürece ister mafya ol ister baron ol.
Bu adam gerçekten andaval herhalde, duymuyor.
Umurumda değil. Sür içeri gir. Gir içeri.
Hey, bir dakika.
Şşş.
Gireceğim, şu Rolls Royce bir geçerse artık. Hey, haydi haydi. Hmm, aracı şöyle çekiyorum.
Stop et bakayım aracı.
Hey dostum, o silahı indir.
Gel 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 gel.
Hey, silahını indir.
İndir o silahı. Dostum bak, indir o silahı.
Hey. Bak ben silahımı indirdim. Sen de indirsen iyi
Al
Biz daha fazla
olur.
silah.
kişiyiz ha. Bir dile bir şey yapamazsın sanki.
Hey, senin sizin daha fazla kişi olduğunuzu biliyorum ama şu lanet herife söyle de silahını indirsin.
Arda şu elindeki silahı al. Arda şu elindeki silahı al.
Tenhada yakalanırsan ne olacağını umarım biliyorsundur.
Yere bırak o silahı.
Düşün beyler önüme.
He?
Takip.
Bunu düşün derim. Ah.
Hey patron.
Zenci etme demek istemem, sus.
Zenci takip et. Zenci, Zenci bana gel.
Hey patron.
Patron.
Lavir gel bakalım, gel gel.
Arkadaşı hediye ettiğin aracı satarken aldık.
Gelirken attığın mesajı okudum Roma.
Hey, şu silahları indirebilirler mi acaba?
Tamam.
İndirmesi
Lavir
Sen o silahı bana ver.
gereken sensin sanki.
gel bakalım.
İndir o silahı.
Hey David, görüyor musun yaptıklarımı olmalı? Biz o kadar adam indirelim, adamların yaptığına bak.
Şimdi Berkay dışında kimse benimle gelmesin. Herkes dışarıda kalsın ve şu herifin elindeki neyse belinde kalsın Laviro, tamam mı? Elinde görmeyelim.
Koydum koydum. Yo, ben o arkadaşa birazcık uyuz oldum da o nedenle.
Sana dedi Çömel, sana gel.
Hmm. Lavir şuradaki boks torbasının yanına geçer misin? Aynı şekilde neydi? Turunculu.
David, David. İsmet
David sen de. Siz sağlı sollu geçin.
Geçelim.
Lavir
Evet.
galiba Mercedes'i satacaksınız.
Hı hı, evet öyle.
Para, pa- paranız mı bitti?
Evet, paramız bitti.
Ha.
Hey, ne yapmamı bekliyorsun ha?
Peki benden düzgünce gelip para istedin mi Lavir? Ha?
Hey, ben insanlardan para istemeyi sevmiyorum. Ama eğer iş olsaydı satmazdım.
O zaman benden güzel bir iş isteyebilirdin Lavir.
Hmm. Haklı olabilirsin.
Şimdi Lavir, ben bu tarz şeyleri hiç sevmem. Benim ben sana onu kullan diye verdim. Sat diye vermedim Lavir.
Hey, hmm.
David,
Bey. Evet, buyurun İsmet
arkadaşın bu haltı yerken sen niye onu izliyordun?
Bey. Yani İsmet Bey, sonuçta siz bu arabayı bize ne için verdiniz?
Kullanmanız için verdim. Satmanız için vermedim. Paraya ihtiyacınız olsaydı zaten yanıma gelirdiniz.
Doğru diyorsunuz. Haklısınız. Kusura bakmayın. Da yani böyle bir muamele görmemiz de hiç iç açıcı değil yani.
Hı hı, evet.
Oğlum siz niye benim arabamı öyle yapmaya çalışıyorsunuz?
Hey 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 hey! Ne yaptığını zannediyorsun ha? İn, kal, ellerini kaldır.
O silahı indir.
Kaldır. Kaldır ellerini.
Hey.
Ka indir o silahı, indir. İndir. Hey.
Hey bak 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 sakin ol dostum.
Hey, yerinde kal. Yerinde kal.
O, o silah bak, bak, düzgünce konuşabiliriz.
Yerinde kal yoksa kafanı dağıtırım.
Bir.
Hey, yerinde kal.
O.
Hey, sen de şu silahı indir adamım.
Hey.
Hey, sana silahı indir demiştim.
Aa, aa.
Hey, orada kalın.
Lavir.
Gelmeyin buraya.
Bak Lavir. O, o silah sıkarsan canını biliyorsun değil mi?
Gelme.
Hop hop.
O.
Yaklaşma.
Hey Lavir. Bak o silahı çekmene hiç gerek yok. Ciddiyim.
Hey,
Zenci o silahı bırak.
Bak Lavir.
hey adam. Benim arkadaşımı vurmayacaktın.
Eğer beni beni vurursan buradan çıkamayacağını biliyorsun değil mi?
Hey, hareket etme.
Ah burnum.
Benimle gel.
Bak sakin. Bak sakin ol Lavir.
Benimle gel.
Lavir sakin ol.
Aa, omzum.
Buradan çıkamazsın.
Hey, siz muhabirler, çıkın dışarı.
SWAT geldi. Aa.
Ne sıvatı?
Polis mi o?
SWAT.
Ne sıvatı?
Ne?
Bir dakika polis.
Hey.
La... Ne oluyor?
SWAT bastı kaç.
Sıvat.
Benimle birlikte ölürsün burada.
Bak Lavir. Beni bırak.
Hey cani adam, sen kendini
Hey.
Ya hepimiz ikimiz öleceğiz.
korumaya düşünmüyor musun ha? Git sıksanıza şunu.
Ya adam bir çatışırsın.
Tamam.
Polislere karşılık verirsin.
Hey.
Kurtulma şansın artar.
Adamları, adamlarını gönder. Adamlarını gönder, seni bırakacağım.
Lavir sakin ol. Hiçbir sıkmayacaklar. Sen beni bırak yeter.
David koş. Koş. Aa! Aa!
Naruto iyi misin
Aa, lanet olsun.
Bence yerde kalalım.
Aa! Dostum. Aa, ayağımdan vuruldum. Aa!
Yerde kaldılar Naruto. Yerde kaçamayacağım.
Lanet olsun.
Şu andavallara bak.
Aa! Hey David.
Evet.
Eğer buradan kurtulursak o İsmet'in kafasına sıkmaya gideceğiz. Tamam mı?
<laughs>
Aa.
Tamam. İsmet'e baksana, kayboldu İsmet.
Slash me. Ellerini başının üstüne koyarak gömelir.
Tamam tamam sakin.
Aa. Hey, sakin olun, sakin olun.
Yalnız bayım, yalnız benim fobim vardı. Öyle tutmasanız.
Hı hı.
Lan sus.
Çok da cani bunlara.
Lanet olsun.
Tutuklayın şunları.
Larusso şuraya bak, bizim için helikopter falan geldi.
Hey, hala işin taşlarındasın. Ne kadar yatacağımızın haddi hesabı yok.
Nereye gidelim bayım?
Gel böyle. Buraya gel.
Peki.
Nerede lan baron?
Düş önüme.
Nerede lan o İsmet?
Hey, bilmiyoruz dostum.
Düş önüme.
Sana diyorum.
Sana da diyorum. Yürü. Devam et.
Ahbap ellerim acıyor.
Hızlı.
Gerçekten
Aa.
ellerim acıyor diyorum. Anlamıyorsun be adam.
Devam et. Elinde mi yürüyorsun?
Sıkıyor dostum, sıkıyor.
Geç içeri.
Ya.
Hey, atla David.
İnşallah düşündüğüm şey olmaz Larus. Çünkü bu araba kolay kolay şehre inmiyor benim bildiğim kadarıyla yalnız.
Lanet olsun, bu sefer bizi kurtaracak bir baron da yok. Oo, David, hapsi boyluyoruz galiba.
Ahbap ya, ben daha çok gencim ha.
Hey dostum, merak etme, biz buradan belki de kurtuluruz. Hey, ateş ediyorlar.
O İsmet o kargaşa da nasıl kaçtı ben hala onu düşünüyorum.
Hey dostum, görmedim mi, o arkadaki helikopter onundu.
Ha, adam her
Lanet olsun, arabamız da artık yok, silahımız da yok, paramız da yok. Ölelim herif. Hemen ölelim. Direkt.
şu düştüğümüz hale bak. Ben yalnız biliyordum buralara kadar geleceğini ama
Ha. Acaba bizi neredeki hapishaneye götürüyorlar?
çok kalabalık gelmişler yalnız. Ben bu kadar olacağını tahmin etmiyorum. Allah ya, sen de adamın çok canını yaktın ha. O yüzden olabilir.
Ne olabilir, evet. Hmm, bir SWAT patlattık, bir SWAT füzeledik, bir SWAT'lara vurduk. Tabii bu adamlar bedel ödetiyorlar.
Tek şey kaldı yapmadığın ama yani zaten adam anlamış.
Hmm.
Lan susun be. Sabahtan beri konuşuyorsunuz.
<laughs> Lanet olsun.
Siz de bolca konuşacaksınız.
Hey!
Ey dostum sen işine bak.
Hey, bize karışma, işine bak sen işine.
Ara Arabayı çeker, iner döverim bak size.
Hey hey tamam tamam sakin ol. Hey bu SWAT'lar da gerizekalı. Adamı o kadar rehin tuttum. Hala onu da alamadılar.
<laughs>
Hey David, şu şu kardeşini unutma ama ha bak bu arada.
Adam kendini devlete abi.
Yani bak senin için barona bile silah çektim. Hem de Deagle dostum. A K falan hadi neyse Deagle çekti.
<laughs> Yerim benden de ayrı Larusso gerçekten. Hiç kimse bir sen etmez.
Lanet olsun hapishaneye bak. Biz buradan nasıl kaçacağız ha?
Bu ne adam ya?
Nereye geldik biz?
Devletin güçlü olduğunu biliyordum yalnız bu kadar da değil.
Hey hey kapımızı açın kapımızı. Hey David, deli taklidi yapsak suç azalır mı acaba?
İşe çalışsın. Ben işlemem.
Aç kapıları. İn aşağı.
Aa. Aa!
Bu içeride bağırdığın içinde.
Ne vuruyorsun ya?
Şimdi zaten müebbet hapsi boylayacaksınız. Baronun mekanında yakalandığınız için artık orada doyarsınız birbirinize.
Nasıl? Nasıl?
Lanet olsun. Hey.
Diğer içeride vurulan da ölmediyse onları da yanınızda postalarız. Artık haftaya mı olur, başka bir zaman mı olur bilmiyorum. O İsmet'i de yanına postalayacağım ama merak etme.
E, lanet olsun, adama silah çektim ve onu rehin aldım. Ama siz beceriksiz herifler onu yakalayamadınız. Hey pardon, beceriksiz değil, beceriksiz değil. Lanet olsun. Ey dostum, lanet olsun, burada çürüyüp gideceğiz. Ey bir şey diyeceğim sana. Buradan nasıl kaçacağız?
Evet.
Şu kuleye bak, şu kuleye bak. Hmm, orada kulede adam var, şurada adam var. Burada zaten var. Dışarıda var.
Kaçamayacağız gibi doğrusu.
Hey hey dostum.
Ha.
Buradan çıkınca babaanneni şaplaklayacağım. <laughs> Hey babaannesini şaplatmaktan hoşlanıyor. Neyse. Gidip uyuyalım bari, ne yapalım?
Aynen. Başka yapacak bir şey yok yani.
Yani.